Haber Saati kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Başkan Erdoğan'dan Karadeniz gazı açıklaması, adeta bir enerji üssü kuruyoruz. Cumhurbaşkanı Erdoğan, yaptığı konuşmada, şehirlerimizi doğal gaz ağlarıyla örerken Türkiye'yi doğal gazda merkez ülke haline getirecek adımlar atıyoruz dedi. Erdoğan, Türkiye'yi doğal gazda enerji merkezi haline getirecek adımlar da atıyoruz. Günlük doğal gaz giriş kapasitemiz üç yüz altmış milyon metreküpe ulaştı. Doğal gaz depolarımız sayesinde ani gaz kullanım talep artışlarını sisteme yük bindirmeden karşılayabilecek hale geldik dedi. Erdoğan, Karadeniz gazı için yapılan çalışmaları da anlattı. Başkan Erdoğan Kastamonu'nun dört ilçesine doğal gaz bağlanması töreninde önemli açıklamalarda bulundu. Başkan Erdoğan, Karadeniz gazının sisteme bağlanması için çalışmalara hız verildiğini söyledi. Erdoğan, Türkiye'deki yüz T L'lik doğal gaz faturasının yetmiş beşinin devlet tarafından sübvanse edildiğini söyledi. Karadeniz gazını sisteme ulaştırmak için çalışmalara hız verdik. Dünyanın etrafında beş tur atabilecek bir doğal gaz şebeke altyapısı ile uzak yakın demeden Türkiye'nin dört bir yanına ulaştık. Bu gayretlerimizi, doğal gaz konforunun tüm vatandaşlarımıza ulaştırana kadar sürdüreceğiz. Sakarya gaz sahasında önemli bir keşif yaptık. Karadeniz gazını ülkemiz gaz sistemine ulaştırma çalışmalarına hız kazandırdık. Deniz tabanının iki binası iki yüz metre altında adeta bir enerji üssü kuruyoruz. Kara ve denizde yedi bin işçi faaliyet gösteriyor. Deniz tabanının iki bin iki yüz metre altında adeta bir enerji üssü kuruyoruz. İnşallah önümüzdeki yıl bu gazı kullanmaya başlayacağız. Dünyada en hızlı kullanıma alınan açık deniz gazı sahası olacaktır.